İstanbul Park'ta yine adrenalin tutkunları bir araya geldi. W Weekend İstanbul etkinliğinde tırlar drift yaptı. Heyecan bir an olsun azalmadı. Show Haber ekibi de oradaydı.
Yerimde duramıyorum ki, görmüyor musun abi?
Adrenalin ne durumda?
Çok iyi.
Üçüncü kez geliyorum. Her seferinde de aynı heyecanla, aynı mutlulukla harika bir gösteri, harika bir organizasyon.
Gerçekten adrenalin çok had safhada, harika.
Keyifli bir organizasyon. İzlerken çok heyecanlanıyoruz.
İzleyenler yerinde duramadı, adrenalin bir an olsun bitmedi.
Bir Weekend İstanbul'da adrenalin her yerde, gökyüzünde, karada, başınızı nereye çevirirseniz adrenalin yaşamanız mümkün. Biz adrenalini yaşamaya ilk önce gökyüzünden başlayacağız. Adrenalin bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi kaldığımız yerden bu kez asfaltı ağlatarak devam edeceğiz. Siz elinizden geleni yapın. Asfaltı ağlatalım. Ve başlıyoruz. Ve tozu dumana kattık. Asfalt adeta ağladı. Bakın aracın lastiği neredeyse eridi. Şimdi adrenalin bitti sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Adrenalin kaldığı yerden devam ediyor. Arkamdaki spor arabaların drift yapması çok da haber değeri taşımıyor aslında ama böyle devasa bir tırın drift yapması çok da rastladığımız bir şey değil. Adrenalin devam ediyor. Şimdi sizlerle birlikte bu dev tıra bineceğiz ve pistte tozu dumana katacağız. Frenler sağlam. Serkat abi o kadar rahat ki sanki şu anda küçük bir araba kullanıyor gibi. Ama bu kocaman sekiz tonluk bir tır ve onun rahatlığı insana güven veriyor.
İstanbul Park'taki ücretsiz etkinlik pazar akşamına kadar devam edecek.